Yenilmezler yeniliyor (hı hı). Delirtenler deliriyor (hı hı). Ve karanlık beliriyor çok sis. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. Yok ki, yok ki. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. Yok ki, yok ki. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. C-137 Morty, Hidra zombileri avlayan bir zombi. Seni hayata bağlayan şeyin morfin. Yeni kararlar alarak geri doğ bitch. Geri doğ bitch, geri doğ bitch. Geri kararlar alarak geri doğ bitch. Seni satın alamaz para bu zor değil. Alsın ifademi kapımdaki polis. Fuck a police, fuck a police, fuck a police, fuck a police. Yapar bize boşa kakafoni. Yok aslında suçum baba boşver. Baba boşver, baba boşver. Okumadım okul kafa boşken. Doldurunca yatar onu 15 ay içeride. Sanatçılar sisteminiz çok sert ama bize yok dert.
Hay amına koyayım kafam hay amına koyayım. Vay anasını vay kafam hay amına koyayım. Hayat baya baya komik kafa lal amına koyayım.
Para sayma makinası varsa say amına koyayım.
Hay kafam hay. Vay anasını vay kafam hay. Hayat baya baya komik kafa lal. Para sayma makinesi varsa say.
Sayamıyorum.
Vay anasını vay, kafama sıkacağım. Baksana gıcığa, kaçamam kıçımda. Altta satırın var, yoksa yapamayacağım sarpa sarar akışına. Bırakınca hızla sar daha da yatışacağım. Yarın adıma ararım halıda bulamam harıl harıl taş. Yanarım kahırdan, vay anasını vay. Nasıl da kafam hay, açmaya çalışma vursa da canım acımaz. Haydomadan yok tadım yoksa yarasa mıyım? Ha, yıldızlara bas, hasımlara fark at. Hırsızlara tarcanatır yaptığımız hat hat. Aklınızı Allah Allah kazanırız akla. Yakışırız taca, barındırırız kanımızda çalıştığınız arma. Hazımsızlık yapma, anasını satayım al canımı da rahatla. Şarkımızı çala çala darla bu karma.
Hay amına koyayım kafam hay amına koyayım. Vay anasını vay kafam hay amına koyayım. Hayat baya baya komik kafa lal amına koyayım.
Para sayma makinası varsa say amına koyayım.
Hay kafam hay. Vay anasını vay kafam hay. Hayat baya baya komik kafa lal. Para sayma makinesi varsa say. Sayamıyorum.